Hadi slow yedi, slow yedi.
Sikeriz, sikeriz, git.
Bura oynadı amına koyayım, oynadı.
Lan ben neyi vurursun evladım? Üç tane çattım amına koyayım.
Doğru, pardon, Nidalee olduğunu hatırladım. Nidalee'nin ben de amına koyayım.
Atılıp düz vuruş yapıyor.
Tamam, gene de sil.
Niye?
Hoşuma gitmiyor. Kontekst değil, fotoğraf hoşuma gitmiyor.
Ha. Peki ya bu?
Rakun'da bir şey yok ki, niye alındınız bu kadar?
Tamam, bu, bunda sıkıntı yok.
Benim P T S D'm var kanka, metronun ortasında açmıştım.
Neyi, götünü mü?
Aklı var ya.
Oro, ananı açtım, ananı, ananı.
Neyse, yeterince duyma, duymamazlık yaşadı, biraz da konuşamamazlık.
Ha?
Tarafta gel gel.
Nasıl çıktın lan?
İçinde değil ki.
<laughs> Kapıyı kilitledim, arkada bekliyordum. Oh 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 oh. Oha abi. Üstün.
Bunlar C S gelemiyormuş bu arada.
Oğuz bacaklarında kafamı essene ya.
Ne?
Ananın amını sikeyim ben.
Ama adam senden destek istedi. Niye küfür edeyim ki?
Emre. Bir sonraki hangi gün boşsun? Ney?
Gel Emre gidelim.
Hadi gel erkekler gibi G B iki oynayalım.
Yok.
Aa, aa, yüklü değil mi lan bu oyun? Birkaç saat sonra biyoloji midterm'üm var ama orospu çocuğu.
Hadi lan. Gelmiyor, gelmiyor.
Helal.
Bacınız. Oh! Abi. Ananı. Ah tamam, checkpoint. Gene geldi ya, gene geldi ya. Ne oluyor oğlum, ne oluyor? Ha soru işareti Hasan mı acaba? Aha çiçek. Ana bacını sikeyim ya. Böyle bir şey yoktu önceden ya. Oha!
Yeter artık.
Yo yo başka bir şey atıyorum.
<laughs> Annemi sikiyordur, iyi bak.
Ya öl öl. Amına kodum.
Bu
Bura ay Kaan geliyorum.
Biliyorum, bekliyorum.
Tut Kaan. Hadi at.
Ne demek işlemez?
Tamam at. Tüm skill'lerini at. Pardon.
Bunun başı.